Bir dakika. Hepinize hemen akşarım.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Şuna bakın.
43 tane hayalet topladım.
143. Arkadaşlar ben videodan vazgeçtim, gidiyorum.
Bay bay.
<laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Videodan çıkın. Ha, şaka şaka şaka, çıkmayın arkadaşlar. Sakın çıkmayın. Çok güzel video yapıyoruz bugün. Ne yapıyoruz?
Affet beni sevgilim karaoke.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır, hatta bayağı bir zamandır Adayla karaoke gelmiyordu. O da seni taşıyorum, benimle birlikte sahneye geliyorsun. Bir dakika dur.
Tamam.
Aa, bildirecektim az kalsın sana, dur. Yanlışlıkla bildirmeye bastım. Taşıyorum.
Taş.
Evet. Bugün arkadaşlar çok uzun zamandır Adayla karaoke gelmiyordu. Bir şey yapmıştık, neydi? Neydi?
Parla ilerle.
Ha, Parla Hilal ve Yıldızıma Doğu şarkıyı çok seviyorum bu arada. Bir de kime ne kime ne. Gitti.
Da.
Neyse arkadaşlar, yani tamam. Bu videoda hiçbir şey haklık yoktur. Parantez içinde. Neyse ben arkadaşlar. O zaman I see you. Neyse arkadaşlar, bir reklam yapmayalım. Bak Ada, o dans az önceki dans hazırla. Az önce çalıştığımız, bu arada bayağı bir çalıştık. Eskiden şarkılarda Ada birazcık sesi küçük olduğu için kötüydü. Şimdi ama bayağı bir iyi.
Kötü derken alışamamıştım.
Evet, o zaman pek alışık değildi. Neyse ben arkadaşlar, başlıyoruz. Birazcık uzun sürecek başlaması. O yüzden biz şimdi konuşalım.
Yani.
Evet, başlıyoruz. Ama birkaç saniye daha var, merak etmeyin.
Şu anda 3, 2, 1.
Ha, baş. At. Evet arkadaşlar, baştan başlıyoruz. Hadi yanlış şey yaptığı için. Hadi bir daha baştan. Arkadaşlar videoyu bir daha başlatmak çok yorucu çünkü, o yüzden. Neyse. Hadi arkadaşlar, 3.
3, 2, 1.
Affet beni sevgilim, sensiz olmak istedim. Herkes aşkı ararken bense kaçmayı seçtim.
Üzgünüm sevgilim, mutlu olmanı istedim. Şimdi yanındakiyle mutluluklar dileyim.
Geri gel desem bulurum seni, bana gelmesen de. Eminim beni yere sermesen olurduk Bonnie ve Clyde gibi ben ve sen. Ben aşkına müptezel, bu his kara büyü gibi üstümde. Yüzüme gülmesen de olsam da hayli müşkül pesel. Bil ki artık dönüş yok, bil ki artık dönüş yok. Affet beni sevgilim, sensiz olmak istedim. Herkes aşkı ararken bense kaçmayı seçtim.
Üzgünüm sevgilim, mutlu olmanı istedim. Şimdi yanındakiyle mutluluklar dileyim.
Geri dönmem de duramadım bir 5 dakika, söz verme. Yapamadın sen en baştan, sevsem de çekemezdim bir daha. <laughs> Söylemedim. Ama yok istemez artık, inancım kalmadı aşka.
Yok, kusura bakma, yapamam kimileri gibi küçük hesaplar. Kül kedisi tırnaklarını yüzüne saplar, artık yok sonu mutlu masallar. Vur beni yüzüne vur, saklamam, kalk gidelim çekip uzaklara. Tüm bildiklerini camdan at, gel sürelim seninle saltanat. Bil ki artık dönüş yok.
Bil ki artık dönüş yok.
Affet beni sevgilim, sensiz olmak istedim. Herkes aşkı ararken bense kaçmayı seçtim. Üzgünüm sevgilim, mutlu olmanı istedim. Şimdi yanındakiyle mutluluklar dilerim. Affet beni sevgilim, sensiz olmak istedim. Herkes aşkı ararken bense kaçmayı seçtim.
Üzgünüm sevgilim, mutlu olmanı istedim. Şimdi yanındakiyle
Mutluluklar dilerim. Bu kadar. Arkadaşlar çok çok uğraştık.
Konfeti. Aa, patlamadı.
Lütfen bir like atmayı unutmayın.
Konfeti. Yine patlamadı.
Güzel olduysa yorumlara fikrinizi yazmayı unutmayın. Kötü olduysa da çok linç atmayın. <laughs> Bence güzel söyledik yani.
Kavga ediyorsunuz bakın sonra.
Kavga ediyoruz ama. Kavga etmek
Aa, bir kere onun arkasını yapın.
olabilir, neyse. En merak şeylerim kanalımıza
Abone olup like atmayı unutmayın.
hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, bay bay.
Ay, ay uzun.